Numaralandırılmış cümleler mantık akışına göre sıralandığında doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Bu tip sorularda öncelikle giriş cümlesini bulmakta fayda var. 2'ye bakalım. Provası 3 ay süren ancak görsel tasarımı 12 ayı aşkın bir zamanda yayılan oyunun sahne kurulumu 30 saate yakın sürüyor. Bu kendisinden önce sanki daha başka bir şeyler anlatılmış izlenimi veriyor. Yani tam bir giriş cümlesi gibi değil, gelişme gibi duruyor. O yüzden 2 olmayacak bunun girişi. 5'i de inceleyelim. New York, Londra, Melbourne, Hong Kong gibi kentlerde eş zamanlı oynanan oyun bu sezon Türkiye'de de sahneleniyor. Ama sanki daha önce bu oyunun ne olduğuna ilişkin bir ayrıntı, bir detay olsa fena olmazmış. Biz o yüzden 3 ile giriş yapmayı deneyelim. Mark Haddon'un çok sevilen romanından uyarlanan Süper İyi Günler oyunu, 16 yaşındaki Asperger sendromlu Christopher Boone'un insanı düşündüren renkli eğlenceli hikayesini konu alıyor. Evet, 3 de gayet makul bir duruş sergiledi paragraf. Çünkü o oyunun ne olduğu falan demiştik az önceki seçeneklerde. Evet, 3 de bu girişte bunu söylüyor. Peki sonrasında 2 ile mi devam edecek, 5 ile mi devam edecek? Provası 3 ay süren ancak görsel tasarımı 12 ayı aşkın bir zamanı yayılan oyunun sahne kurulumu 30 saate yakın kuruyor diyor. Şimdi bir de 5'i inceleyelim. New York, Londra, Melbourne, Hong Kong gibi kentlerde eş zamanlı oynanan oyun bu sezon Türkiye'de de sahneleniyor. Önce sahneleniyor desek, daha sonra sahne kurulumuna geçsek daha mantıklı değil mi sizce de? O yüzden 3-2 değil de 3-5 şeklinde gidelim ve inceleyelim. Baştan bir kere okuyalım. Mark Haddon'ın çok sevilen romanından uyarlanan Süper İyi Günler oyunu 16 yaşındaki Asperger sendromlu Christopher Boone'un insanı düşündüren renkli, eğlenceli hikayesini konu alıyor. New York, Londra, Melbourne, Hong Kong gibi kentlerde eş zamanlı oynanan oyun bu sezon Türkiye'de de sahneleniyor. Dijital teknolojiyi sahneyle buluşturan oyun 80 metrekare dijital ekranlardan oluşan özel bir dekorda 3 boyutlu animasyonlar eşliğinde Christopher Boone karakterinin geniş hayal dünyasını ve renkli karakterini farklı bir pencereden görmeye olanak sağlıyor. Dünya standartlarında bu dijital teknolojinin ilk kez kullanıldığı oyun sahne arkasında oyuncu sayısından daha kalabalık bir ekip çalışıyor. Provası 3 ay süren ancak görsel tasarımı 12 ayı aşkın bir zamana yayılan oyunun sahne kurulumu 30 saate yakın sürüyor. Evet, zaten burada ne demiş bakınız. 4'ten 1'e geçişe dikkat etmekte fayda var. Dijital teknolojiyi sahne alan, sahneyle buluşturan. Sonra bu dijital teknoloji diyor. Demek ki önce dijital teknolojiyi sahneyle buluşturan diyeceksiniz ki sonra bu dijital teknolojinin diyesiniz. Bunlar zincir bağı gibi birbirine bağlı ifadeler. Evet, sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.